Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nimo T V'nin nasıl oynanır? Giriyordum, neden girmedi? Arkadaşlar nasıl canlı yayın açıldığını bilmiyorum. İşte ben de öğreneceğim yine. Burası. Ama ya. Burada biraz geçelim. Heh, oldu sonunda. Ha, canlı yayın diyoruz. Türkçe tabii de. Şu anda bunların hepsi canlı yayındakiler mi? Ben nasıl açacağım canlı yayın? Bura var. Acaba bura mı? Bana özel diyoruz arkadaşlar. İlk başta özellikle oturum açıyoruz. Oturum açmayı unutmayalım. Ben Facebook'ta oturum açacağım. Arkadaşlar bu videonun bir benzeri için yani başka uygulamayı kullanma nasıl olur? Mesela TikTok videosu çekme taktikleri yapacağım. Onun için beş like'a geçmesi lazım. Tamam, nasıl? Tamamdır. Profil fotoğrafımı bile koydum. Videolarım. Benim videolarım var. Arkadaşlar canlı yayın nerede? İzleme geçmişte yok.
Yayıncı merkezi acaba bu mu? Yayıncı ol. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Yayıncı ol diyor. Yayıncı, yayıncı olmak istiyorum. Yayıncı ola basıyorum. Kabul etmiyor arkadaşlar. İki dakika videoyu durduracağım. Arkadaşlar defalarca yayıncı ola bastım olmuyor. Acaba yayın geçmişi diyeceğim. Takipçilerimizi bakacağım. Kanalıma bakalım. Ee, yayıncı ol. Kabul etmiyor. Profilimden acaba yaşım küçük mü değil mi? Nasıl çekiyorum lan ben? Bana kim bir şey gönder ki? Arkadaşlar kesinlikle olmuyor. Siz gördünüz yani. Buradan bir deneyelim. Arkadaşlar yokmuş. Ama siz de mesela bir, şey, bir videonun ee, mesela YouTube yerine şey yapabilirsiniz. YouTube'u devre dışı yapıp onun yerine Nimo T V indirebilirsiniz. Mesela bunları ne izleyebilirsiniz? Free Fire isterseniz ya da P U B G videosu canlı ama arkadaşlar öneririm. Mesela ben Clash of Clans kullanıyorum. Clash Royale, P U B G Mobile, Legends hepsini kullanıyorum ben. Ben belediyem sekiz arkadaşlar. Ama Clash Royale çekeceğimi pek düşünmüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. TikTok videosu nasıl çekilir için beş like geçmesi lazım. Bay bay.